Şu sıralar kripto para piyasası yatay seyrediyor. O sebeple ben de karşınıza yeni bir SHIB videosuyla gelerek biraz olsun yatay giden piyasada farklı şeyler anlatayım dedim. Bugünkü konumuz SHIB eğer 1 dolar olursa şu anki seviyesinden ne kadar artması gerekir? Aslında SHIB'in 1 dolar olması demek 5 tane sıfırı da silmesi anlamına geliyor. Zaten SHIB 1 dolar olursa aramızda çoğu kişi milyarder olacaktır. Tabii SHIB'in gelecekte 1 dolara ulaşma garantisi de olmadığını belirterek devam edelim. SHIB şu sıralar tam da şu seviyede seyrediyor. SHIB 4.6 milyar dolar piyasa değerine sahip. SHIB 2021 yılında %45 milyon gibi devasa bir artışla birçok milyoneri de meydana getirdi. Bu artış cidden dudak uçuklatan cinstendi. SHIB o yıl çoğu sıradan insanı milyon dolarlık insanlar haline dönüştürdü. Hatta bir kamyon şoförü 600 dolarlık SHIB alıp milyon dolarlık olmuştu. Neyse, biz en iyisi günümüze dönelim. SHIB'in 1 doları görmesi için tam tamına %12,5 milyon oranında artması gerekiyor. Kulağa çok çılgınca geldiğinin farkındayım. Hemen karalar bağlamayın. 1 dolar oldukça ütopik olsa da, yani milyon dolarlık yapacak seviyelere artık gelmesi neredeyse imkansıza yakın olsa da en azından belirli bir artışla zararda olanların zararını kapatıp en azından belirli bir seviyeye gelme ümidi her zaman var. Şimdi bir de mevcut fiyatıyla oranladığımızda dolar bazında kar zarar durumuna bir bakalım. Kırmızı oran malum zararda olan cüzdanları, yeşil olan kısım da karda olan kısımları yani cüzdanları gösteriyor. Ve zararda olan kesim oldukça fazla. SHIB'in projelerinden biri olan Metaverse ile ilgili dün yeni bir video yayınlandı. Etkileyici fizik motoru ve 3 boyutlu nesne tasarımıyla çıktığında Metaverse'de trend olursa adından bayağı söz ettireceğe benziyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer sizler için keyifli bir video olduysa beğenip abone değilseniz de abone olursanız daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz ve yaptığım videolardan anında haberiniz olabilir. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.